Çin takvimi ile hamile kalma ve cinsiyet hesaplama. Çin takvimi yüzyıllar önce bebeğin cinsiyetini belirlemek için tarif edilmiş bir takvimdir. Birçok bebek bekleyen çift bu takvim ile bebeklerinin cinsiyetlerini belirlemeye çalışırlar. Çin takvimi nasıl kullanılır? Gebelikte bebeğin cinsiyetini tahmin etmek için Çin takvimi uygulanması son derece basittir. Alttaki takvim tablosunda görüldüğü gibi soldaki sütun annenin gebe kaldığı andaki yaşını gösterir. Doğum yaptığı andaki yaşı değil, üstteki satır da hamile kalınan ayı gösterir. Doğum yapılan ay değil. Bu yaş ve ay kısımlarını çakıştırarak bebeğin cinsiyeti tahmin edilir. Örneğin 20 yaşında bir kadın ağustos ayında hamile kalırsa bebeği erkek olacaktır gibi. Çin takvimi bebeğin cinsiyetini belirleyebilir mi? Çin takviminin hiçbir bilimsel geçerliliği yoktur. Bebeğin cinsiyetini belirleyemez. Çin takvimine göre örneğin 25 yaşında olup da Ocak ayında hamile kalan bütün kadınların bebeklerinin kız olması gerekir. Her yıl on binlerce 25 yaşında kadın Ocak ayında hamile kalmaktadır ancak bunların hepsinin bebeği kız olmamaktadır. Kız ve erkek oranı eşit olmaktadır her ayda ve her yaşta. Bu nedenle son derece basit bir mantığa dayanan bu takvim tamamen anlamsızdır. Bebek isteyen çiftler bu takvimi sadece tahmin ve eğlence amacıyla kullanmalıdır. Şu unutulmamalıdır ki hangi yöntem olursa olsun %50 doğru bilme şansı vardır çünkü sadece iki cinsiyet seçeneği vardır.